Bir zamanlar Anadolu'nun yorgun bir köyünde toprakla ömrünü yoğurmuş yaşlı bir adam bastonuna dayanarak ilçe müftüsünün kapısını çaldı. Yorgun gözlerinde biriken yaşlarla derdini dökmeye başladı. Hocam, dün tarlada kendi ellerimle büyüttüğüm oğlum beni dövdü. Elindeki değnekle beni kovaladığı hayvanlar gibi vurdu. O kadar canım acıdı ki yüreğim yandı. Şimdi sana geldim. Ne olur bana bir yol göster. Ben bu yaştan sonra ne yapayım? Nereden başlayayım? Müftü efendi duydukları karşısında o kadar irkildi ki gözlerini yere indirip şöyle dedi. Fesubhanallah, nasıl olur da bir evlat babasına el kaldırır? Söyleyin bana, siz bu çocuğa küçükken dinini öğrettiniz mi? Ana baba hakkının büyüklüğünü anlattınız mı? Ona Kur'an-ı Kerim ilmini, hadis ilmini, ahlakı, merhameti, terbiyeyi aşılayabildiniz mi? Yaşlı adam başını öne eğdi. Kelimeler ağzından dökülürken bir suçluluk hali kapladı bedenini. Üzgün üzgün şöyle dedi. Hocam, bilirsiniz köy yerini. İşler o kadar çoktu ki, çift vardı, hayvan vardı, odun vardı. Sabah olur olmaz namaza bile gidemeden tarlaya koşuyorduk. Kaldı ki ona saydığınız terbiyeleri verebileyim. Buna ne zamanım oldu ne de fırsatım. Müftü efendi derin bir iç çekti ve ardından şöyle dedi. O halde size şunu söyleyeyim. Oğlunuz sizi döverken aslında bir babayı görmüyordu. Onun gözünde siz tarladaki büyük baştan farksızsınız. Çünkü ona asıl vermeniz gereken ahlakı verememişsiniz. İslamiyet'i anlatamamışsınız. Baba sevgisini tanıtamamışsınız. Bunları tatmayan bir çocuk şefkati de merhameti de bilemez. O elindeki çubuğu size kaldırırken sizin bir insan değil, sadece bir iş aracı olduğunuzu düşündü. Bakın efendi, İslam bir su pınarı gibidir ve ne yazık ki siz oğlunuza bir yudum bile içirmeye çalışmamışsınız.